Merhaba arkadaşlar, bugün Spin Finance'in testnet'ine katılacağız. Haydi başlayalım. Near Wallet'ın sitesine giriyoruz, testnet Wallet'ının. Adres bu şekilde, gördüğünüz üzere wallet.testnet.near.org. Hesap oluştura tıklıyorum. Adınız diyor. Kripto Kaplanı diyorum. Hesap kimliğimi oluştur dedim. Anahtar kelimeyi güvene al diyor. Devam dedim. Burada kelimelerimi gösteriyor bana. Bunları copy diyorum. Ben kopyaladım bunları. Ve bunları not defterine yapıştıracağım. Bu sırada ekranı blurlayacağım arkadaşlar. Evet. Devam dedim. 7. kelimeyi istiyor bizden. Şimdi bunu giriyorum. Benden 7. kelimemi istedi. Giriyorum. Doğrula ve tamamla diyorum. Evet, şu an doğrulanmasını bekliyoruz. Evet, şu an bakiyemizi bize aktardı. Otomatik bakiyemizle beraber katıldık Near'ın wallet'ına. Bakiyemiz de burada gördüğünüz üzere. Ardından near.spin.fi adresine geliyoruz. Buradan Connect to Near diyoruz. Sonraki diyoruz. Bağlan diyoruz. Bunu çarpıya tıklıyorum. Ya da buna tıklayabiliriz. Tıklayalım. Bunu onayla diyelim. Onayladık. Buradan get 100 test USDC diyoruz. USDC token alacağız 100 tane. Tıkladım. Onayla dedim buraya da. Gönderiliyor şu an. Bekliyoruz. Gönderilmesini bekliyoruz. Evet, 100 tane USDC'miz geldi. 200 tane Near'ımız var Wallet'ta. Account'a aktaralım bunları. Yani buraya. Deposit diyorum. Near diyor. Benim 200 tane varsa 100 tanesini buraya aktarayım. Deposit diyorum. Onayla dedim. Gönderiliyor şu an. Gönderilmesini bekliyoruz. Gördüğünüz üzere geçti. Şimdi işlemlerimizi yapmaya başlayalım. Buranın olabildiğince her özelliğini kullanmaya çalışacağız. 3 tane parite var ve bunlar da limit emir, market emir. Sırasıyla hepsini vereceğiz alım satım. Limit şu an Near USDC paritesindeyiz. Bir Near'ın değeri hemen bakalım. Şu an şuradan bakarsak eğer 5.5 olarak gösteriyor. Şöyle yazalım. 3.5 5 yazayım direkt. Ya da şöyle bir tane Near alalım. Şöyle 5. Emir verelim şöyle. Şöyle bir de 10'dan emir verelim. Evet. Şu an aldık bir tane Near. Artık sell diyelim bir de. Near satalım bir tane. 4'ten satalım bunu da. Sell dedim. Emrin işlenmesini bekliyoruz şu an. Evet, tamamdır. Göründüğü üzere tamam. Market emire gelelim. Bir tane Near satalım. Evet, verdik. Şimdi market emire gelip bir tane Near alalım. 3 tane alalım bir de. 3 dolarlık Near sipariş ettik şu anda. Satın aldık. Evet, şimdi burayı kullandık. Öbür pariteye geçelim. Paras USDC paritesine. Limit emire geliyorum. Fiyat ne kadarmış? Şöyle bakalım. 1,4 diyor. Den satıyorlarmış. 1,3 diyelim biz o zaman. 1,3 hatta 1 diyelim direkt. 1,1'e de 20 tane alalım. Buy Paras dedim. Bu emrimiz burada açık kalsın. Market emire geleyim. Oradan da bir emir vereyim. 10 diyeyim şöyle. Buy Paras dedim.
Evet. 0.01'lik para alabildik şu an. Şimdi bunu satalım. Maksimum diyor. 0.05 diyelim şöyle, 0,0 0,0 Sell paras dedim. Evet, emri verdik ya, uyguladık. Öbür pariteye geçelim. Buradaki işlemlerimizi de yaptık. Şu kısımdan Skyward USDC'ye geldim. Bunun da satım fiyatı 6,4 diyor. Biz o zaman 6'ya şöyle bir emir koyalım. Limit diyorum. 6 diyorum. 5 tane alalım diyorum. 5 tane ya da 2 tane alalım. Buy Skyward dedim. Emrimizi verdik. Market emir verelim bir de. 8 dolarlık alsın. Bekliyoruz emrimizin gerçekleşmesini. Evet, emri verdi şu an. Bu limit emir, pardon, market emri göremedim. Şöyle bir daha vereyim. Evet, şu an USDC gitti. 15 dolarlık. Skyward'ın gelmesini bekliyoruz. Skyward'lar gelmedi. Burada bir sıkıntı oldu. Bunu feedback olarak bildiririz. Ve bu şekilde arkadaşlar her türlü özelliğini kullandık. Şimdi şuradan bir de share feedback diyelim. Tıkladık buraya. Tamam dedik. Near wallet address diyor. Buraya geldik. Cüzdan dedim. Şöyle wallet adresimi şuradan şunu kopyalıyorum. Kopyala dedim. Discord username diyor. Buraya bir tane Discord hesabı gireceğim ben. Burayı sansürleyeceğim. What kind of issue are you reporting? Bug diyorum. Describe the bug improvement suggestion in detail. Paritemiz neydi arkadaşlar? Skyward USDC. Yazalım. We have on Skyward USDC.
Böyle yazalım. Buraya da böyle yazacağım. Tamam, bu kadar arkadaşlar. Yapmamız gereken işlemlerin tüm bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz yorum yazabilirsiniz. Kafanıza takılan bir şey olursa bize bildirebilirsiniz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.